Yoruldunuz değil mi yolda?
Annem, babam, ben arabayla geldik. İşte İstanbul, Rize, nereden baksanız 13 saat sürdü.
Ben 10 saatte geliyorum.
İşte dur kalktı, ihtiyaçlardı vesaire derken malum.
Ben de durup kalkıyorum.
Muhakkak.
Aynı arabayla mı geldiniz oğlum?
Hayır efendim. Annem, babam, ben arabayla geldik. Selim abimle Sultan yengem de...
Biz eşimle uçak tercih ettik. Kendisi uzun yol hiç sevmez.
Ben ilk gelinim. Kıyamazlar bana hiç. Değil mi annem?
Ay ne güzel anlaşıyorsunuz böyle gelin kaynana. Çok.
Aa, annem o benim. Kayınvalidem değil.
Anne.
Ha canım ha. Necla Hanımcığım, babamız çay hararet yaptı. Yedeğim de yok. Terliyorum, hasta olmayayım Allah korusun. Ayıp olmazsa ceketimi çıkarayım dedi.
Estağfurullah.
Çıkar.
Ya babam pek konuşmaz. Az biraz. Değil mi baba?
Evet.
Evet dedi.
Bizi de Hande tanıştırdı.
Ya vesile oldum diyelim.
Evet.
Fatih benim üniversiteden arkadaşım.
Evet.
Gizem de Rize'den çocukluk arkadaşım.
Doğru.
Ben bir gün Gizem'in fotoğrafını Instagram'a koyunca...
Biz de Sultan'la düğünde tanıştık halayda. Koluma girdi birden. Böyle nasıl halay tepiyoruz ama yani şıpır şıpır terliyoruz. Ben normalde terlemem. Kendimizden geçmişiz yani. Hezeye ya. Birden bir baktık kimse kalmamış halayda. O kadar kaynaşmışız. Göz göze geldik. Ben Sultan dedi sen. Ben de dedim Selim. Aa dedi Sultan Selim. Hadi beni sarayına götür dedi. Ben de o dönem çapkın kızlardan çok hoşlanıyorum.
Sus artık.
Ben gideyim. Gizem'e bakayım, yardım edeyim.
Allah aşkına git.
Hı hı.
Ah. Ah Yavuz arıyor.
Ah, Yavuz.
Görüntülü arıyor.
Bizim 3 numara. Avrupa'da okuyor. Pasaportunu da almışlar oturma izni için işlemlere çıkamadı. Kusura bakmayın.
Ne haber oğlum?
Ah, Yavuz. Ah, annem benim.
İstediniz mi kızı? Ha? Verdi mi uyuz babası?
<laughs> Çekmiyor herhalde abi. Kapat istersen.
Verdi mi kızı diyorum.
Sen geri zekalı mısın?
Ne?
Kapat.
Gizem. Sen bu Eltin'le daha önce tanıştın mı?
Yok, tanışmadım. Ama hoş bir kadın, böyle değişik. Yani Sevdim ben.
Ben doğru anladım değil mi? Siz şimdi böyle karşılıklı dairelerde oturacaksınız değil mi?
Fatih öyle diyor yani sana destek olur diyor.
Hani acaba diyorum bir tık daha uzak otursaydınız, hani anlaşamazsanız falan o kadar samimi olmak iyi bir şey değil.
Hayır öyle değil. Şimdi bizim kayınpederin arsasına apartman yapmışlar. 3 daire kalmış. Bunlardan biri bizim. Yani bize verdi yani. Günah kira vermeyeceğiz. Ne yapacak ki başka yerde? Zaten eltiyle anlaşamayacak ne var Allah aşkına?
Yardımlık bir şey var mı?
Şükran abla gel gel hiçbir şey yok. Biz her şeyi hallettik.
Sultan, canım benim, Şükran değil.
Abla çok özür dilerim ya. Kafam karıştı ya.
Ablamı? <laughs> Kız, 2-3 yaş var aramızda. Ne ablası? Teklif yüzüğünü niye takmadın?
Yok canım burada.
Hadi bakayım.
Taktım.
Ha bu. Taşı nerede? Tamam şurada. Ah, bu ne? Hangi kumun tanesi bu? <laughs> Ay Allah ya.
Çok güzel. Ben tam sevdiğim gibi aldı ki.
Yani sade, zarif.
Ya kızlar, hava atmış gibi olmak istemem ama. Kafanız kadar. Çok bakmayın kız, gözünüz kalır. <laughs>
Çok çok yakışmış.
Ya gelinlik için ne yapacağım?
O geçen bakmıştık ya birlikte, onu beğenmiştim.
Evet tam karar vermedik ama o baktığımız güzeldi sanki. Tüllü olan mı?
Evet, çok çok yakış. Omuz tüllü böyle uzun, çok zarif.
Aha, güzel bir şey.
Ha gelinlik giyeceksin yani.
Sade. Evet tabii.
Hay aşkım sakın yanlış anlama, ben şeyden dedim hani ya el alem böyle aa anam gibi kız gelinlik mi giymiş derler mi diye diyorum. Oo kızlar. Aa bir koku var ha. O ya senden ya da mutfakta ya. Hadi baylar size.
Laf mı soktu o?
Nasıl fazla kardeşim.
Annem.